Merhaba arkadaşlar, ben Sade dedim ya, ne yapsam bilmiyorum. Hayır, yeni başladım, ne var videodan abone yok. Ama bir camdan bir şey yaptık. Geçtim. Evet, düştüm. Şunları yapabildim ama hepsinden yapamadım ama. İki kat yapamadım, bak şöyle göstereyim. Mutfaktan varmış. Şöyle açık kapatayım. Ama televizyon ya. Sandıkta böyle bir şey var şöyle bir. İkili oynasak böyle başka bir dünyaya gidebiliyorum. Hadi bakalım. Ya ne yapsam ben ya? Aha buldum. İlk videoyu indireyim bir video çekeyim. Daha iyi olsun. Tamam benim şeyim gelirse ikizim arkadaşım geliyor vallahi, bir unutma şimdi. Tarık. Ama benim arkadaşım ya. Nasıl kırmızı da var. Böyle daha iyi ya. Tarık ismi koydum ya. Neyse videomuza sonuna geldi vallahi. İkili oynanamayız zaten ya. Sona verdi. Sona.